Bakarım çilekçim sen dur Tamam ee, Ben bir tuvalete gidip geleyim Alo Ama, Hayırdır Merhaba belediyeciyim nasılsın Hoş geldin çilekçim Sen nasılsın Ben de iyiyim Ya kaç saattir arıyorum Şatanın telefonu meşhur Kiminle konuşuyorsunuz bu kadar saattir Bilmem Eda teyzen arkadaşlarıyla lak lak yapıyordur herhalde. Anneannem yok mu? O da yukarıda. Dışarı çıkacak herhalde. Süsleniyordur. Hayırdır? Sana bir arkadaş buldum dedi. Anneannemle onu konuşmaya geldim. Ne arkadaşı? Kreşte bir arkadaşımın köpeği. Ama bak alınma sakın dedi. Bak alınırım. Sen yalnızsın yani. Anneannem seni böyle bu halde bıraktı. Ondan öyle dedim ben. Belki tanışırsınız, birbirinizi seversiniz, yavrularınız olur. Çilek, teessüf ederim. Ben köpek miyim? Değilsin ama bugün işte hep öyle kalacaksın dede. Lütfen daha fazla konuşmayalım, kalbim kırılacak. Aman da aman, kimler gelmiş kimler? Eda çabuk koş! Niye bize seslenmedin Taci? Ay ne var anne, kim Aa, çilek! Ne haber? Hoş geldin, nasılsın? İyiyim. Ayo, pek iyi değilsin. Senin bir derdin var. Daha ne olsun. Senin yüzünden torunuma bile rezil oldum. Bir arkadaşının benimle aynı cins köpeği varmış. Çocuk aklıyla beni onunla tanıştırıp arkadaş yapmaya karar vermiş. Acilek, deden köpek değil. Tut ki köpek. Ben böyle bir şeyin olmasına izin verir miyim sanıyorsun? Ne demek ben izin verir miyim? Sana mı soracağım? Sen bana yediğin hatları danışıyor musun? Evet sen o halinle bana karışamazsın ama ben sana karışabilirim. Yok ya. Çilek bu fikirleri aklından çıkar yoksa anneanne sana çok kızacak. Hmm. Tamam ama belki dedem ölürse yavruları bize hatıra kalır diye düşünmüştüm. Bir tanesini de biz bakardık. Allah korusun canım ne diyorsun sen öyle? Yoksa çilek gerçeği biliyor mu? Hem köpeğin adı Dudu anne anne arkadaşım Tarkan'ın şarkısı yüzünden ismini böyle koymuş. Ne tesadüf değil mi? Bence hemen kaç çilek anneanne sana çok kızacak. Gittim bile. Hiç de bile kızmadım. Of of. Aa anne köpeğin adı Dudu ve sen hiç kızmadın ha? Üllağım nerede? Çilek gerçeği bilmiyor ya hiçbir şey beni kızdıramaz. Taci'nin durumu düzelene, onun aramızdan ayrılmasını engelleyene kadar... ...kimse bir şey bilmesin yeter. Anne bir şey desene. Ne düşünüyorsun öyle kara kara? Ne düşünecek? Sevgilisini düşünüyor. Ne düşünüyorsam düşünüyorum. Hem sana ne? Gene nereye? Hay dedim ya sana ne? <laughs> Boş ver üzülme baba. Sana ne? Doğru ya bana ne? Tamam Mahmut'cum akşam baban da gelir Bir oturur ona sorarız ben ne bileyim şimdi ha? Hadi güle güle hadi güle güle! Yaptın mı çişini? Yaptım. Kimi arıyorsun kız? İrem'e Dudu'yu tacından tanıştıramayacağımı söyleyeceğim. E anneannenle konuştun mu ki? Görmedim Firuze abla, Tacin yanına köpek istemiyorlar. Amma dağıtıyorsun telefonun deminden beri meşgulü ne ara konuştun ha ne ara konuştun? <gülüyor> şey. <gülüyor> Şey bak ne geçiyor. Ne? Firuze abla her şey